Herkese merhabalar. Ekonomi Okuluma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu karşılaştırmalı üstünlükler teorisi ya da diğer ismiyle karşılaştırmalı üstünlük teorisi. Bu videoyu izlemeden önce eğer fırsat maliyeti videomuzu izlemediyseniz öncelikle o videoyu izleyip daha sonra bu videoya dönüş yapmanız faydalı olacaktır. Çünkü karşılaştırmalı üstünlükler teorisi tamamen fırsat maliyetleriyle ilgili bir teori. Eğer bu konuyu bilmiyorsanız bu video sizin için pek bir anlam ifade etmeyecektir. Karşılaştırmalı üstünlükler teorisini tanımlayacak olursak bir ülke karşı ülkeye göre daha düşük alternatif maliyetle ya da daha düşük fırsat maliyetiyle ürettiği malları üretmeli ve o malların üretiminde uzmanlaşmalı, o malı ihraç etmelidir diyoruz. Mutlak üstünlükler teorisinde hatırlayacaksınız fark bir malı düşük maliyetle üretmekti. Daha az kaynak kullanarak üretmekti. Karşılaştırmalı üstünlükler teorisinde ise bir malı daha düşük alternatif maliyetle ya da daha düşük fırsat maliyetiyle üretmek. İkisi arasındaki tek fark bu. Bu teori David Ricardo tarafından 1817 tarihli Siyasal İktisadın ve Vergilendirmenin İlkeleri adlı kitapta ortaya atıldı. David Ricardo sadece maliyetlerin baz alınıp bunun üzerinden değerlendirme yapılmak yerine alternatif maliyetlerin göz önünde bulundurulması sonucu bir malı daha az alternatif maliyetle üretiminin önemli olduğu üzerinde durdu. Yani hangi ülke bir malı daha düşük alternatif ya da daha düşük fırsat maliyetiyle üretiyorsa o ülke o malı üretmeli ve ihraç etmeli. Şimdi gelelim örnek üzerinden gidelim. Bir önceki mutlak üstünlükler teorisinde yapmış olduğumuz tabloyla aynı. Kazak ve sandalye üretiyor iki ülke ve Arjantina 5 saatte üretirken kazağı, Kanada 8 saatte üretiyor. Arjantina 20 saatte üretirken bir sandalyeyi Kanada'daki işçi 24 saatte üretiyor. Ve dolayısıyla diyoruz ki mutlak üstünlükler teorisi açısından Arjantina her iki mal içinde, her iki ürün içinde mutlak üstünlüğe sahip. Neden? Daha az zamana harcayarak üretiliyor. Daha az zaman, daha az kaynak harcanarak mal üretiliyor. Şimdi David Ricardo açısından düşünecek olursak bu kez alternatif maliyetlere bakıyoruz. Yani karşılaştırmalı üstünlükler teorisine bakıyoruz ve bu sefer diyoruz ki sadece bir malın ne kadar ucuz üretildiğine bakmayalım da diyelim sandalye üretmeye karar verirsek kaç tane kazaktan vazgeçiyoruz ona bakalım. Veyahut kazak üretmeye karar verirsek kaç tane sandalyeden vazgeçiyoruz ona bakalım. Eğer örneğin Arjantina çok fazla kazaktan vazgeçiyorsa Kanada'ya nazaranla Arjantina o malı üretmemeli. Neden? Çünkü alternatif maliyeti çok yüksek sandalye üretiminin Arjantina için. Veya eğer Arjantina çok fazla sandalyeden vazgeçmek zorunda kalıyorsa kazağı üretmek için. Bu kez Arjantina yine o malı üretmemeli, Kanada üretmeli. Neden? Çünkü onların alternatif maliyeti diyelim diğerine nazaranla daha az. Şimdi biz bu konuyu alternatif maliyetler açısından değerlendireceğiz ve gelelim örnek üzerinden bunu görelim. Eğer Arjantina sandalye üretmeye karar verirse, daha doğrusu her iki ülkede sandalye üretmeye karar verecek ve sandalye üretmeye karar verdiklerinde kaç tane kazaktan vazgeçiyorlar bunlara bakacağız. Arjantina'da sandalye 20 saatte üretiliyor. Bu 20 saati eğer kazak üretimine harcamış olsaydı Arjantina 4 kazak üretirdi değil mi? 5'er saatten her birisi. Veyahut Kanada 24 saatte üretiyor bir sandalyeyi. Bu 24 saatte ürettiği sandalye için kaç tane kazaktan vazgeçiyor ona bakacağız. Aslında o 24 saatte 3 tane kazak üretebilirdi değil mi? Her biri 8 saatten. Dolayısıyla sandalye üretmenin fırsat maliyeti kazak cinsinden olacaktır. Çünkü her zaman alternatif maliyetler bir diğer mal üzerinden olacaktır. Dolayısıyla bir sandalyenin alternatif maliyeti Arjantina için 4 kazak, Kanada için 3 kazaktır. Ya da Arjantina bir sandalye üretebilmek için 4 kazaktan vazgeçmekte, Kanada ise 3 kazaktan vazgeçmekte. Bunun anlamı şu demek, Kanada'nın alternatif maliyeti daha düşük, öyle değil mi? Kanada'nın alternatif maliyeti, sandalye için alternatif maliyeti daha düşük. Sandalyenin alternatif maliyeti kazak cinsinden olduğu için 3 adet kazak. Arjantina'da bu 4 adet kazak. Yani Arjantina sandalye üretimine karar verdiği zaman onun alternatif maliyeti çok daha yüksek. Bu yüzden diyoruz ki Kanada sandalye üretiminde karşılaştırmalı üstünlüğe sahip. O yüzden sandalyeyi Kanada üretmelidir diyoruz. Şimdi gelelim. Eğer bunlar kazak üretmeye karar verirlerse kaç tane sandalyeden vazgeçecekler ona bakacağız. Dikkat ederseniz saatlere sandalye üretimi için yeterli değil her ikisinde de. Dolayısıyla kazak üretmenin fırsat maliyeti sandalye cinsinden olacaktır. Eğer Arjantina kazak üretmeye karar verirse, ki 5 saat harcıyor bir kazak için, bu sürede ne kadar sandalye üretir diye ona bakıyoruz. Eğer bir sandalye 20 saatte tamamlanıyorsa demek ki bunun %25'i kadarlık kısmını ancak tamamlayabilirdi değil mi Arjantinalı işçi? Yani 1/4 oranında sandalyeyi aslında üretebilirlerdi. Ama kazak üretimine karar verdikleri için üretemiyorlar. Şimdi gelelim aynı şeyi Kanada için yapalım. Kazak üretiminde 8 saat harcıyorlar bir kazağı üretmek için. Sandalye üretimi 24 saat. Eğer bu 8 saati sandalye üretimine ayırmış olsalardı %33'lük bir kısmını bu sandalyenin tamamlamış olurlardı. Öyle değil mi? 8'in 24'e bölümü şeklinde. Dolayısıyla Her bir kazak için 1/3 oranındaki sandalyeden vazgeçiyorlar. Veya Arjantina için her bir kazak üretimine karar verdikleri zaman 1/4 oranında sandalye üretiminden vazgeçiyorlar. Bu durumda bakacak olursak hangisinin alternatif maliyeti daha yüksek diye. Gördüğünüz gibi 1/3 daha yüksek değil mi? 1/4'ten. O zaman diyeceğiz ki Kanada alternatif maliyeti yüksek olduğu için bu malı üretmemeli. Kim üretmeli? Arjantina. Neden? Çünkü onun alternatif maliyeti kazak üretimine karar verdiğindeki alternatif maliyeti sandalye cinsinden olan maliyet daha düşük. Her zaman biz düşük alternatif maliyete bakıyoruz. Hiçbir zaman yüksek alternatif maliyet istemeyiz. Dolayısıyla diyeceğiz ki bu durumda Arjantina kazak üretimini gerçekleştirmeli. Bir önceki örnekte ise Kanada sandalye üretimini gerçekleştirmelidir. Sandalyede düşük maliyet Kanada için, kazakta düşük maliyet Arjantina için gerçekleşmekte. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.